Evet sevgili izleyenler, özel bir gündemle tekrar karşınızdayız. Türkiye son birkaç gündür ilginç bir deneyim yaşıyor. Bir gazeteci olarak ilginç bir deneyim yaşıyor. Bir istifa gerçekleşti ama gerçekleşmedi mi? En son gerçekleşti. Neden böyle diyorum? Çünkü Hazine Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak pazar günü sosyal medya hesabından istifasını açıkladı. Bundan yaklaşık 24 saat sonra bu istifa Cumhurbaşkanı tarafından kabul edildi. Bu süre içerisinde de bir kısım tarafından istifa dile getirilirken medya ve kamuoyunda bir kısım tarafından neredeyse böyle bir olay hiç yaşanmamış gibi oldu. Tabii ki bir günü bütün piyasalar, çok önemli bir bakanlık, Maliye Bakanlığı, bütün piyasalar bir anlamda bu soru işaretiyle geçirdi. En son Sayın Cumhurbaşkanı bu istifayı kabul etti ve artık olay netleşti. Ama bu olay gerçekten ilginçti. Biz de bu ilginçliği deneyimli bir siyasetçiye, İYİ Partili Sayın İsmail Tatlıoğlu'na sormak istiyoruz. Vekilim, öncelikle hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi deneyimli bir siyasetçi olarak diye lafa girdim. Evet, deneyimli bir siyasetçi olarak size sormak istiyorum. Yıllardır siyaset içindesiniz. Sizce ne oldu? Ya bu bir istifa mıydı, bir görevden alma mıydı? Veya bu olayı ilk duyduğunuzda, çünkü sizinle de o ilk olay gecesi de mesajlaşmıştık, konuşmuştuk. İlk duyduğunuzda nasıl algıladınız bu olayı?
Şimdi doğrusu ben bir gün önceden Sayın Albayrak'la ilgili görev değişikliği bilgisi gelmişti ama tabii ki bunlar devlet hayatında gelmeler gitmeler olur. Sayın Albayrak Cumhuriyet tarihinin 50. Maliye Bakanı. Demek ki Cumhuriyet tarihinde 50 tane bakan gelmiş ve gitmiş.
Hı hı.
Daha önce maliye nazırlarına falan bakarsak <coughs> tabii bayağı sayıları daha çok. Dolayısıyla devlet görevinde gelmeler gitmeler oluyor. Nihayetinde bunlar siyasi görevler. Partili Cumhurbaşkanlığında da Cumhurbaşkanlığının seçilen Cumhurbaşkanı'nın takdirinde. Ve 3-4 ay önce aslında Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Cahit Turhan görevden alındı ve hiç kimse bunu problem etmedi.
Doğru.
Gazetelerde manşet bile olmadı. Şimdi neden Berat Albayrak oluyor? Berat Albayrak çok sıra dışı bir politikacı mı? Hayır. Çok iz bırakan bir politikacı mı? Hayır. Ne var? İşte bu sadece damat olması. Yani nepotizmin ne demek olduğunu bir defa daha gördük. Yani aile ve akrabaların siyaset içerisinde yer almasının ortaya çıkardığı durum bu ve gerçekten devlet açısından geleneklere uymayan adeta bir acziyet görünümünde kaldı.
Ne olursa olsun arka tarafı. Devlet geleneğimiz şudur. Bütün aklı başında devletlerde başbakanlar veyahut da cumhurbaşkanları bakanların istifalarını isterler ve onlar da verir. Nasıl zamanında görev almalarını isteyip geldikleri gibi olur. Daha sonra hikayelerini paylaşırlar. Ama burada biraz daha siyasetten ziyade biraz da aileyi saran bir hikaye var ki durum bundan ibaret bu şekilde geldi. Esasında bu nasıl bir anlayışın Türkiye'de yönetimde bulunduğunu ve dominant olduğunu göstermesi açısından önemli. Biz de zaten bunu söylüyoruz. Yani Türkiye'de normal aklı başında ülkeler gibi kurallar ve kurumlar ülkesi olmalı. Kurallar ve kurumlar ülkesi olursanız bunlar kurallara göre gelinir ve gidilir ama böyle daha ziyade keyfilik ve yakınlık derecesine göre ilişkileri ve kamu görevlerini dağıtırsanız o zaman bu tür problemleri üstleniyorsunuz. Sayın Albayrak bir Instagram üzerine mesajda istifa etti.
Önce Twitter'dan yaptı, sonra Twitter hesabı kapandı. Instagram'da hala kaldı istifa.
Yani bu sosyal medya üzerinden devletçilik oynama gibi bir şey. Tabii ki bunlar hoş değil. Türkiye'yi de küçük düşüren davranışlar. Ama baktığınızda da çok da fazla bir şey beklemenin de çok anlamı yok.
Peki size göre 24 saat sonra bu açıklamanın gelmesi, yani istifanın kabulü ve o sırada bu sürenin uzamasını neye bağlıyorsunuz? Yani
Yani bence işte bu normal ilişkiler, siyasal ilişkiler içerisinde olmadığı için, yani hani çok tarafını konuşmak istemem ama bu iş bir aile meselesi olduğu için, yoksa aksi takdirde bir şey olamaz. Yani nasıl Ulaştırma Bakanlığı görevden alındı?
Sayın Süleyman Soylu ne oldu? İstifasını verdi. 2 saat içerisinde netleşti, geri alındı ve 2 saate uzadı.
Evet, netleşti. Yani Süleyman Bey'in konusunda Tayyip Erdoğan bu konuda istifasını geri almasını istedi. Kabul etmedi. Netleşti. Burada daha farklı bir durum var. İşte bu neden nedir ki devlet kademeleri nepotizmden uzak tutulmalı. Yani akrabadan ve kayırmacılıktan uzak tutmalı. Liyakat esaslı olmalı. Bu maalesef şimdi işte 24 saat geçti, bir açıklama geldi. Sayın Maliye Bakanı'nın istifasının kabul edildiği şeklinde. Şimdi yerine bakan aranıyor. <laughs> 2-3 gündür de bakan aranıyor Türkiye'de.
Size göre yerine gelecek olan bakan belli değil midir şu anda?
Yani mutlaka yeni belli oluyor anladığım kadarıyla. Yani bu bir şey değil, Bir hazırlık olduğunu zannetmiyorum. Yani belki farklı hazırlıklar vardı, farklı gelişti. Ama nihayetinde hiç alışılmış bir durum değil bu işler. Yani ne tür sorunlar yaşayan bakanlar oldu, başbakanlarıyla, hatta bakanın görevinden alınması için geçmiş dönemlerde 80'den önce hükümetler düşerdi, tekrar güven oyu alırdı.
Alırdı.
Yani böyle bakanın görevden alınması mümkün olmazdı. Başbakanlar bakanları görevden alamazdı. Hükümetler düşerdi. O şekilde gerçekleşirdi. Ve o dönemlerde bile bu tür bilinmezlikler, bu tür savrulmalar yaşanmadı. Ama bu gerçekleştiğinde gerçekten de Sayın Albayrak'ın bakanlıktan gitmesinin piyasada bir alıcısı olduğunu anladık. Ve piyasada bir rahatlama yarattı. Dövizde bir düşüş oldu. Piyasada bir daha ileriye yönelik, en azından kısa vadeli ile bir olumlu beklentiye dönüş oldu. Bu da ne kadar yanlış yapıldığını, Sayın Albayrak'ın bu bakanlıkla tutulmasıyla gerçekten Türkiye'nin çok ciddi maliyet ödediğinin göstergesi.
Siz İYİ Parti olarak dile getiriyordunuz. Sayın Meral Akşener dile getiriyordu. Cumhuriyet Halk Partisi dile getiriyordu. Dün akşamdan itibaren Deva Partisi'nden Sayın Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu da erken seçimi çok daha net bir şekilde dile getirmeye başladılar. Dolayısıyla neredeyse bütün muhalefet erken seçim baskısını arttırmaya başladı. Bu süreç Türkiye'de erken seçimi zorlar mı?
Sayın Solak, şimdi şöyle, biz halkla beraberiz. Yani Anadolu'dayız, sokaklardayız. Sayın Genel Başkan'la beraber esnafı dolaşıyoruz. Son 3 haftada mesela ben Giresun'a gittim Sayın Genel Başkan'la, Yozgat'a gittim, Kayseri'ye gittim, Bolu'ya gittim, kendim Aksaray'a gittim. İşte cumartesi günü Bursa'ya gideceğiz. Perşembe günü, bu Perşembe Bilecik var, sonra Bursa var. Ve şunu söylemem gerekir ki insanlar artık konuşuyorlar. Ve ciddi bir sıkıntıları var, çok ciddi sıkıntıları var. Yani milletin derdi gerçekten yarınla yönelik maişet derdi, maliyet derdi, ekmek derdi, iş derdi, kira derdi, elektrik faturası, gaz faturası derdi. Burada Bir bakanın veya bakanlar kurulunu yönetememenin ortaya çıkardığı kaprisli ilişkilerle uğraşacak durumu yok Türkiye'nin. Bunlar milletin meselesi değil. Milletin çok derin meseleleri var. Ve gördüğümüzde şey şu ki toplum artık Türkiye'deki siyasal iklimin değişmesini istiyor. Seçimi esasında millet karar verir. Yani millet nezdinde bir kabul varsa seçim olur, kabul yoksa seçim olmaz. Ben öyle görüyorum ki bu gezilerden ve toplumsal gözlemlerimizden Türkiye'de millet siyasal iklimin değişmesi için artık hazırlık yapıyor. Yani bu ne kadar sonra gerçekleşir bilemem ama bu değişimin olması lazım. Çünkü çok işte bu Sayın Bakan'ın istifası ve benzeri yaşadıklarımız da artık bugünkü yönetim anlayışıyla Türkiye'nin ilerleyemeyeceği şeklinde. Ben bunu daha önce de söylüyordum. Yani Türkiye'de yanlış bir yönetim var demek doğru olmaz. Yönetilemeyen bir Türkiye var demek doğru olur. Bir savrulma var demek doğru olur. O nedenle de 2021'de dahil olmak üzere Türkiye'de siyasal iklimi değişmesi için şartların olgunlaşmakta olduğunu düşünüyorum. İnşallah demokratik usullerle bir seçimle milletimiz bu iktidarı değiştirecektir. Nasıl bakın Sayın Albayrak'ın istifasından sonra döviz 8 liralara doğru geldi. İnanın Sayın Erdoğan döneminin kapanmasıyla da bu 7'leri altını görecektir. Çünkü Türkiye'nin fotoğrafı bu değil. Türkiye'nin güvene ihtiyacı var. Türkiye'nin daha vizyoner projelere ihtiyacı var. Türkiye'nin yarınlara yönelik umutlarla bir yükselişe ihtiyacı var.
Son olarak bu kadar halkın içinde geziyorsunuz. Partiniz ve Sayın Genel Başkanınız da geziyor ve halkın erken seçim talebini dile getiriyorsunuz. Peki sokaktaki vatandaş erken seçimle birlikte parlamenter sistemi de size göre arzuluyor mu? Ve artık bunu deneyimledikten sonra aradaki farkı görüp parlamenter sistemin daha doğru olduğunu düşünerek onu da arzuluyor mu veya onu da istiyor mu?
Yani çok uzun süredir yapılan anketler var ve %55'in üzerinde, hatta %55 ile %63 arasında parlamenter rejim, parlamenter sistemle ilgili bir beklenti var. Tabii yepyeni bir parlamenter sistemden bahsediyoruz. Biz burada güçlü bir milletin iradesini güçlü yansıtacak Seçim sistemini ve siyasi partiler sistemi, seçim kanunu ve siyasi partiler kanununu da kapsayacak derecede bir değişimden tarafayız. Bu milletle devleti buluşturacak ve siyasetle milleti bütünleştirecektir. Daha doğru sonuçlar çıkacaktır. Bu artık Türkiye bu her şeyin kendi ağzından çıkmasını beklenen bir tek adamlık sisteminden sistemini geride bırakması lazım. Bu kim olursa olsun, bakın bugün Sayın Erdoğan, yarın Sayın Meral Akşener bile olsa bu taşınabilir değil. Bugünkü sistemin altyapısı yok. Türkiye yaklaşık 150 yıla yakın bir parlamenter sisteme sahip bir birikimi var. Ama partili cumhurbaşkanı sistemi çok ucube bir sistem ve dolayısıyla götürülemiyor ve yürümüyor. İşte yürümediğini bir defa daha gördük. Çadır tiyatrosu gibi olaylara şahit oluyoruz.
Çok teşekkür ederim değerli fikirleriniz için. Kulis bilgilerinde Sayın Albayrak'ın bakanlıktan sonra Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı gibi bir görev bekliyor musunuz?
Vallahi şu aşamada yani bilmiyorum ama beklentiler dahilinde değil gibi gözüküyor. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın takdiridir bütün bu işler, belli olmaz.
Evet. Çok teşekkür ederim Sayın İsmail Tatlıoğlu.